Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yarışçı arazinin oyunu oynayacağız. Bugün ben birinci bölümünü atmıştım. Bu sefer de ikinci bölümü şey yapıyorum. İzlemediyseniz hemen bir önceki videodan izlemeyi unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar, siz açılığa kadar ben size bir şey diyeyim. Bu arada şunu bilmem lazım ki yarışçı arazinin oyunu oynayabiliyor musun? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yani Alperen Gudik'te bir tane video paylaşmıştı. Onu göstereyim hemen.
Şuraya bastım. Bak bastım. Hadi umarım inşallah. Oha, oldu lan.
Yani yaparsa yani Alperen Gudik'e tebrik ederim bu arada. Yani ne diyeceğim şaşırdım. Neyse, şimdi açılıyor arkadaşlar. Neyse, ben o zaman hemen oyuna geçmeye çalışıyorum. Takipte kalın. Evet, tıklayalım bakalım yarışçı arazinin oyununa. Ben size linki bırakmıştım arkadaşlar. Oradan oynamayı unutmayın. Şuraya girelim. Ve hemen oyuna geçiyoruz. Bu sefer şimdi neyle oynayalım arkadaşlar? Bence şeyle oynasak daha iyi olur, akreple. Şu kamerayı tutayım bir. <laughs> Evet. Hemen ismimize de yazalım bu hemen bu arada. Hemen gönder diyelim. Yeni oyun diyorum. Ben bu sefer kiminle oynayacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Hadi bugünlük şey yapalım. Bu ay oynamıştık, partnerle oynayacağız. Sorularımızı dikkatli cevap verelim arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmadıysanız hemen şimdi abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Lan ekran gitti. Heh, tamam şimdi oldu. A. Yanlış soruya girmeyelim. Tüh, yanlış kaçırdım be abi. Tüh, iki yanlış soru da doğru cevap kaçırdım. Evet, yarışmaya başlıyoruz. Dikkatli olmamız lazım. Lan nereye, yanlış yere gitme. Kum saati almadan hemen alamadım, dur. Oha! Mavi arabaya bir gece saati girdi. Bir dakika. Lan oğlum bre. Lan bir kurs saatini nasıl kaçırabildim?
Oh, aldım. Mavi, mavi, mavi. Evet, evet. Evet, bakalım tuttu. Evet, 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 evet. Bitiş çizgisine hemen geçmemiz lazım. Evet arkadaşlar. Dur bir dakika, yarışçı arazinin hemen. Evet, evet, evet. Bitiş çizgisine vardık. Evet, marş düelim Marmaray mı? A. Evet, doğru cevap arkadaşlar. B. Aha, ikisi doğru da doğru şıkkı karar aldım. Evet, doğru. 1 dakika 38 saniyede tamamladık yarışı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu yarışçı arazinin daha fazla tarz videoları için kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.